Hello Esma Hocan geldi. Bir önceki konuda ne öğretmişsem bunun hemen testini çözüyorum sana. Yaklaşıyorsun. Ne öğrenmiştik? Kökün içindeki sayıyla neyi çarparsam sonuç doğal sayı olurdu. Şimdi birinci sorudan başladım. Kök 3 sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılınca sonuç doğal sayı olur diyor. Arkadaşlar kökün içinde kim varsa bununla çarpınca direkt sonuç doğal sayı olur. Yani burada kökün içinde 3 var, o zaman kök 3. Aşağıdakilerden hangisi kök 18 sayısını doğal sayı yapan bir çarpandır diyor. 18 sayısı 3 kök 2'dir. Arkadaşlar ne gelecek bize? İfademizin içerisinde 2 gelmesi lazım. O da 3 kök 2 olarak yazdık. Yine kök 18'li bir soru. Kısa kenarının uzunluğu 18 santimetre olan dikdörtgenin uzun kenarının uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olursa sonuç doğal sayı olur diyor. Yani burası ilk 3 kök 2 idi. Burası da a kök 2 olmalı. O zaman hangisi? 36 zaten 6 diye dışarıya çıktı gitti. 45 dediğimiz ifade 9 çarpı 5'ten 3 kök 5. Bu da gitti. Bu da 81 çarpı 2 9 kök 2 bu olur. Bunu da yine bakalım. 9 çarpı 10'dan bu da 3 kök 10 geldi arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı oldu. Şimdi geldik. Kök içerisinde x, y, z işleminin sonucu doğal sayıdır demiş. Hangisi olamaz demiş arkadaşlar. Demek ki bu ifade x çarpı y çarpı z bir sayının karesi gelmeli ki kök dışına çıkmalı. Hangi şık tam kare değil? 150. Burası 13'ün, burası 14'ün, burası ise 15'in diyoruz. Şimdi devam ettim. <coughs> Üçüncü soruyu atlamışım. Üçüncü soruyu da çözelim. Hangisinin sonucu bir doğal sayıdır diyor. Hemen baktığımızda şu ifadeleri bir çıkartalım. Şurası 4 geldi arkadaşlar. Şurası da 2 kök 2 idi. Hepsini çarptığımda 4, 4, 8, 16 kök 2 geldi. Bu gitti. 2 ile 6'yı çarptım. Kök 12 geldi. Bu da 2 kök 3 çıktı. Bu da gitti. Şuraya geldiğimizde şu ikisini çarptım. 3 kök 18 geldi. 18'i dışarıya çıkarttım. 3 kök 2 diye. Buradan da 9 kök 2 geldi. Bu da gitti. Şu ikisini çarptım. 64 kökün içine aldım. 8. O zaman direkt olarak şıkkımız çıkmış oldu. Geçelim hemen 6. sorumuza. ABCD birer rakamdır demiş. Yukarıdaki eşitliklerde KLM sayılarının alabileceği en küçük tam sayı değerleri için A çarpı B çarpı C çarpımının sonucu kaçtır demiş. O zaman bakıyorum minimum ifadeyi alacağız. Yani 80 sayısını önce bir düzenleyelim. 80 sayısı kaçtı arkadaşım?
Söyle, ben seni duyuyorum buradan. 4 kök 5 dediğini duyar gibiyim. Devam ediyorum. Bu da 5 kök 2 çarpı kök B. Bu da 216 36 çarpı 6'dan 6 kök 6 çarpı kök C. Arkadaşlar bak zaten burada 5 çıkmalı. Burada 2 çıkmalı. Burada ise 6 çıkmalı en az. Hepsinin çarpımlarından da arkadaşım kaç getirecek bize? Şurada 6 çıkmalı. Burada 2, 12, 60 gelmiş oldu. Devam ediyorum. Kenar uzunlukları 9 kök 2 birim ve 3 kök 3 birim olan dikdörtgen şeklindeki bir kağıt eşit alanlara sahip parçalandığına göre kağıtlardan birinin yüzünün alanı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi öncelikle kenar uzunlukları böyle olan bir dikdörtgen alanını bir bulalım mı? 9 kök 2 şurada, 3 kök 3 burada. Çarptığım zaman 27 kök 6 olacak. Yani kökün içerisinde 6 var. Ben bunu ne kadar da parçalasam 6 çarpanın olduğu bir yapıyı görmek durumundayım arkadaşlar. O halde 6 çarpanını 6'yı bölmeyen hangisi var şu anda? A şıkkı 6'yı böldü. 32 6'yı bölmedi. 54 6'yı böldü. 486 da 6'yı böldü. O zaman hangisi olamaz? 32'li olan olamaz arkadaşlar. Şimdi geldik diğerine. Yukarıdaki alanlara eşit ve dikdörtgenlerin birer kenarlarının uzunlukları verilmiştir diyor. Biz şu anda bak A şıkkının bir kenarını daha bulalım mı? Yani 30'u 3 kök 2'ye bölmem gerekiyor. Şimdi şöyle şöyle böldüm. 10 bölü kök 2. Böyle bir ifadeyi de sevmiyorduk biz. Ne yapıyorduk? Rasyonel yapalım. Bunu kök 2 ile çarpıyorum. 10 kök 2 bölü 2'den 5 kök 2 geldi. Yani x'imiz 5 kök 2 demekmiş. Devam ediyorum. Buraya geldiğimizde aynı muhabbeti bunun için yapacağım. 30 bölü 5 kök 3. Şöyle sadeleştirelim. Yukarısı 6 bölü kök 3. Burayı kök 3 ile genişletiyorum. 6 kök 3 bölü 3'ten 2 kök 3 de y'ymiş. Geldim verilmiş. Verilen bilgilere göre kenar uzunlukları x ve y metre olan alan hesaplanmak istiyor. Dikdörtgenin alanı nedir diyor. Arkadaşlar y'miz kaçtı? 2 kök 3. Diğeri kaçtı? 5 kök 2. Öncelikle tamları çarpalım. 10. Diğerini de çarptım. 6. İçeriye 10'u atıyorum arkadaşlar. 100 diye girdi. O zaman 600 kökün içerisinde gelmiş oldu. Devam ediyorum. Aşağıdaki kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı birim kare cinsinden doğal sayı değildir diyor. Yani kısa kenarla uzun kenarın kökün içindeki kalan sayılar ne vermeyecek bize? Tam kare sayı vermeyecek. O zaman hemen şuraya baktığımızda 2 kök 3 kök 2. Burası da 4 kök 2. Bak buradan iş görür. Her ikisi de çünkü ne? Kök 2 bıraktı. Devam ettim. Burası 2 kök 3'e kök 3. Bu da oldu. Aynı kökü bulmamız gerekiyor. 30 dışarı çıkan bir sayı değil. 45'e bakalım. 45 ifadesi de 3 kök 5 geldi. Bu olmadı. Diğerinde bakacağım. 4 çarpı 5'ten arkadaşlar burası 2 kök 5 geldi. Bu da 16 çarpı 5'ten 4 kök 5 geldi. Bunlar da kök 5'leri sağladı. Bu da oldu. Yani C şıkkımız olmadı. A kök B şeklinde ifadede katsayı kök içine alındığında oluşan kareköklü sayıda kök içinde bulunan sayının iki farklı asal çarpanı olduğuna göre A kök B ifadesi aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi A kök B biçiminde yazılmış bu. Tamam. Kareköklü sayıda kök içerisinde neyi söylemiş bize arkadaşlar? Bulunan sayı iki farklı asal çarpanı olduğuna göre diyor. Okey. O zaman bakalım onluk ifadeye baktığımızda 2 ve 5 asalımız var. Diğerine baktığımızda yine 2 ve 5 asalımız var. Burada 3 ve 5 asalımız var. Burada asalımız yok. Hangisi olamazmış? Bu olamaz zaten. İçeriye attığımızda A kök B ifadesi hangisi olamaz diyor. Tamam. Şimdi geçtik diğer sorumuza. Kenarlarının uzunlukları kök 35 ve 5 birim 5 santim olan dikdörtgen biçimindeki demir levha eritiliyormuş. Eritilen demir levhanın alanının kök 7x kare katı kadar oluşacak bir doğru parçası. Önce şunu bir eritelim, şu demiri bir. Şuradan erittiğimizde bak arkadaşım. 7 çarpı 5. Buradan da 5 geldi. Yani 7 çarpı 5 çarpı 5'lik bir alan var. Bu da 5 kök 7 olarak dışarıya çıktı. Bunun yani 5 kök 7'nin şunu katı kadar. Yani kök 7x kare katı kadar oluyormuş demir parçasının uzunluğu. O zaman çarpalım. 5 çarpı 7'nin karesi çarpı x'in karesi. Bunlar da dışarıya çıkar arkadaşlar. 35x ne oldu? Demir parçası. Buraya kadar hallettiğimize göre demir parçası, demir doğru parçası kare iskelete dönüştürülüyormuş. O zaman 4'te 1'ine düşüyor bir kenar. 35x bölü 4 bir kenarın uzunluğu. Bize diyor ki kare iskeletin bir kenar uzunluğu 70.
Okey, zaten artık şurada rahat bir şekilde yapabilirim. 75x bölü 4 eşittir 70. Aman 35x bölü 4 70. Sadeleştirdim şöyle 2. X buradan kaç geldi arkadaşlar? 8. Zaten bana x'i sormuş idi. Geldik diğer sorumuza. Ayşe Hanım evinin salonu için eni kök 8, boyu kök 12 olan 4 farklı perde beğeniyormuş. Burası yani 2 kök 2. Burası da 2 kök 3 arkadaşlar. Şimdi salonun eni ve boyu. O zaman eni ve boyuysa alanımızı bir bulalım mı buradan? 2 ile 3, 2'yi çarptım. 4 kök 6. Bak kök altılı bir şeyler. Neyse, Ayşe Hanım beğendiği perdelerin metrekare fiyatlarını verilmiş. Cüzdanında 3 tane 200'lük banknotu Ayşe Hanım'ın para üstünün tamamını alacak şekilde hangi perdeyi tercih etmelidir? Ve banknotlarımız da bizim 20'lik ve 50'lik veriyormuş. Yani tam bölen bir şey arıyoruz. Tam bölen bir şey arıyoruz. O zaman kök altılı olan metrekare bizim için önemli. Şimdi buraya baktığımızda 32'yi dışarıya attım. Bu neydi? 16 çarpı 2 idi. O zaman 4 kök 2 olarak geldi. Yani 32 kök 2. Kök 2 var zebra perdede. Burası 9 çarpı 6 idi. Yani 3 15 kök 6 geldi. Bak kök 6 geldiğine göre jaluzi perde. Devam ettim. Bu da 36 çarpı 3'tü. Çarptım 24 çarpı 3 geldi. O zaman jaluzi perde bizim paramızda tam para üstü verdirir bize. Şimdi geldik yeni nesil sorularımıza devam ediyoruz. Bir alışveriş merkezine ait otoparkın karekökü verilmiştir diyor. Şimdi ABCD dikdörtgensel bölgesi müşteri otoparkıdır. BDAD bitişik otopark alanları VIP otopark olup dikdörtgensel şekildedir. Otopark oluşturan bölgelerden her birinin alanı metrekare cinsinden bir doğal sayı olduğuna göre K hangisi olabilir diyor. O zaman bakalım. Müşteri otoparkında ne olacakmış? Bir doğal sayı olacak diyor yani. O zaman kök 45 3 kök 5 değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olduğuna göre arkadaşlar burada kenar olarak kök 5'ten 6 tane olduğuna göre 18 kök 5. Şimdi buraya da odaklandığımızda 1, 2, 3, 4 tane VIP'nin kısa kenarı var. Bunlar da 11 kök içerisinde 10K'ymış. O zaman 44 kök içerisinde 10K. Şimdi 18 ile 44 arasında bir sorunumuz yok. Bizim şöyle bir sorunumuz var. 5 ile 10K'yı çarptığında tam kare bir sayı olması lazım ki dışarıya çıkabilmesi gerekiyor. O zaman 5 çarpı 2 çarpı 5 çarpı K dedim.
Ayrıştırıyorum. Arkadaşlar 5'in karesi elde edilir. 2K bir tam kare olmalıdır. Hangisi olabilir diyor arkadaşlar. 2 çarpanı lazım bana sadece. 2, 4, 6 olmaz. 2 olabilir. Devam ediyorum. Kepez Belediyesi demiştim ya, yazar Antalyalı olunca yani mecbur böyle şeyler göreceksiniz arkadaşlar. Kepez Belediyesi kenar uzunlukları 8 ve 12 birim olan dikdörtgen biçiminde arsaya kenar uzunluklarından biri birim cinsinden doğal sayı olmak koşuluyla kök 450 birim kare olan bir park yaptırmak istiyormuş. O zaman arkadaşlar biz 96'lık birimlik bir yere ne yapacağız? Bir park yapıyoruz. Kepez Belediyesi bu arsaya kaç farklı ölçüde park yapabilir diyor. Şimdi buradaki aslında mantık şu, 96 da değil aslında şu an mevzumuz. Şuradaki kök 450'nin çarpanları neler olabilir? A'ya A, işte B gibi bir sayı. O zaman bölmeye başlayayım. 2'ye böldüm 225. Sonra 3'e böldüm arkadaşım 75. 3'e böldüm 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Yani 15 kök 2 olabilir. Yani 15'e kök 2 olabilir. Ama buradan bölemez. Devam ediyorum. 3 kök 25 çarpı 3 kök 50 olabilir. Buradaki 3 doğal sayı olduğu için şuradaki bir sayıyı bölebilir ve yerleştirebiliriz oraya. Bundan aldım. Devam ediyorum. 5 kök kaç getirecek bize buradan? 5 kök 9 18 mi geliyor? 5 kök 18 geldi. Bu da sağlıyor mu bize? Sağlıyor. 5 de şuradaki ifadelerden bölüp buçuklu bulabiliriz. Yine yerleştirebilirim. Bundan daha küçük. Çünkü 3 hem 8'den hem 12'den daha küçük olduğu için yerleşebilir. Kökün içerisindeki kalan sayı da bunlardan küçük. Mantık bu yani. 5 yine 8'den ve 12'den daha küçük. O zaman yerleşebilir. Ama 15 bu iki sayıdan da ne arkadaşlar? Büyük olduğu için en fazla iki farklı park yapılabilir diyoruz. Şimdi artık bu testimizin de sonuna geldik ve bir sonraki konumuzda görüşmek üzere diyorum.